Ben idamdan da korkmam, müebbet hapisten de. Devletin beni idam sehpasında görmek istiyorsa orada olurum. Hücreyse orada. Ama mesele devletin ne istediği meselesi değil. Mesele devletin bekası meselesidir. Bağımsız olma meselesidir. Anlatacağım. Size Gladio'nun ikinci adamını anlatacağım. Hadi İskender 12 Eylül gelecek. Hadi İskender Sovyetler gidecek. Hadi İskender Orta Asya gelecek. Hadi İskender Orta Doğu. Hadi İskender bağımsızlık. E baba İskender büyük ama yorgun. Lan vatanı sevdik be. Bir değil ki ölene kadar dert çekelim. Seni de o manyak adamlarını da zifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan! Sen beni tehdit ettin öyle mi? Sen bana racon kestin öyle mi? Tabii, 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 tabii. Bu ülkede kahraman olmak için ya cephede mağrur olacaksın ya cezaevinde mağdur olacaksın.
Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenip sonuna kadar izlersiniz. Manyak adamlar.
Dark yarışmasından çıktık demin. Evet, Mustafa arkadaşımız şov yaptı, birinciliği aldı. Şu an ben de ondan bir şeyler öğrenmek istiyorum. Atışlarınızı görebilir miyiz Mustafa kardeşim? Bir de güzel bir konuşma alalım, sunum alalım.
Ben Mustafa arkadaşlar biliyorsunuz zaten. Takıldım Kemal abi, kusura bakma.
Evet, abone de olabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Hatta sayfası var.
Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olabilirsiniz. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Bu atışım sizler için gelsin.
Önce bakalım mesafeye.
Sana...
Evet, mesafeyi görüyoruz.
Evet abi, mesafe 150 metre abi.
Tamam, güzel bir atış istiyorum senden.
150, 150, 151 metre.
Tamam, atışınıza bakalım.
Kapıyı kapatır mısın abi rica etsem? Gözüne gözüne gelmesin.
Abi şöyle geç de, evet, bir yerine gelmesin.
Etkili atışlar yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İzle, harekete bak, harekete bak.
Hemen bakıyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 12'den vurdu. Mustafa kardeşimiz, tebrik ederim. Evet, bir daha atalım Mustafa'cığım. Bir daha atalım, gösterelim arkadaşlara.
Farklı atış arkadaşlar, izle.
Bakıyoruz arkadaşlar, bakıyoruz. Evet. Evet, çok iyi. 20 artı 3. 20 çarpı 3. Çok iyi attın be. Tebrik ederim. Bir daha deneyelim. Bir tane daha kaldı.
Bu hareket sizin için.
Son.
İnşallah biraz saklamayız.
Evet, bakıyoruz, bakıyoruz. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Çok iyi. Mustafa kardeşim, sen bu işi biliyorsun ya.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Tebrik ederim.
Arkadaşlar bu arada izlediğiniz Dark videosu tamamen hayal ürünü bir şeydi. Öyle gırgırına yapılmış bir muhabbet. Yani yoksa ben öyle güzel atışlar yapamıyorum arkadaşlar. Bu arada hiçbir şekilde birinci falan da olmadım. Öyle dediğim gibi maksat eğlence olsun diye bir video yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.